Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere monitör dahil 3500 TL'yi fazla geçmeyen bir bilgisayar toplama tavsiyesi vereceğim arkadaşlar. Ben bu aralar genellikle hazır sistem tavsiyelerinden yanaydım ama birçok kişi PC toplama tavsiyesi de istiyor. Bunu da istek üzerine yapıyorum arkadaşlar. Uygun fiyatlı bir sistem toplamak isteyenler varsa bu bilgisayar idare eder seviyede performansı çok uygun fiyata verecektir. Şimdi ilk parçamız olan işlemcimize bakalım arkadaşlar. Bu bilgisayarda işlemci olarak AMD Ryzen 3 3200G olacak. Bu işlemci 3.6 GHz temel saat hızına, 4 GHz boost saat hızına sahip olan 4 çekirdek ve 4 izlekli bir işlemci. AMD'nin fiyat performans APU'larından biri arkadaşlar. Bu işlemcinin içerisinde AMD Radeon Vega 8 grafik birimi olduğu için bu bilgisayarda ekran kartını ayrıca satın almanıza gerek kalmayacak. Yani en azından başta bir sene kadar idare edebilecek bir işlemcidir. Bilgisayarı ucuz fiyata toparlayabilmek için işlemcinin içerisindeki dahili grafik biriminden faydalanacağız arkadaşlar. Bu bilgisayara ilerleyen zaman içerisinde ekran kartı ekleyebileceksiniz. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Bu bilgisayara yakışacak ekran kartı benim gözümde 1650 Super, RX 570 ya da RX 580'dir. Bunun dışında da yeni çıkacak serilerde de uygun fiyatlı giriş seviyesi ekran kartlarından yüksek performanslı olanlar kullanılabilir. Bu işlemci çok yüksek ekran kartlarını kaldırmaz arkadaşlar. Yani bu işlemciye RTX 2060, 2070 gibi çok üst seviye ekran kartlarını takmayacaksınız. Ama yine de bayağı bir iyi seviyede idare edecektir arkadaşlar. Birçok ekran kartını besleyebilecek güce sahip olacak. Bu işlemciyi anakart olarak Gigabyte'ın B450m S2H anakartına takacağız. Şu an maalesef fiyatı yükselmiş arkadaşlar. 528 TL civarında satılıyor. Bunların satış linklerini de ben aşağıda açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Gigabyte'ın B450m S2H modeli güzel bir anakart arkadaşlar. Üzerinde M.2 SATA yuvası da var. 2 tane RAM yuvası bulunuyor. Bu bilgisayara bence bu anakart fazlasıyla yeterli olacaktır. Eğer benim overclock'la işim olmaz diyorsanız A320M anakart alarak bu bilgisayarı birazcık daha ucuza getirebilirsiniz. Bu bilgisayara RAM olarak NeoForza markasının Black Faye adlı RAM'lerinden 2 tane takacağız arkadaşlar. 8 GB DDR4 3000 MHz'lik RAM'lerden 2 tane takacağız. Dual Channel'dan faydalanacağız. APU'larda çift kanal çok önemli arkadaşlar. Bu bilgisayara tek kanal RAM takmayı düşünmeyin. FPS değerleri yarı yarıya düşüyor. 2 tane RAM taktığınızda bu bilgisayar çok daha hızlı çalışacaktır. Burada sizlere tavsiye ettiğim bu RAM'in fiyatı şu anda 265 lira. Zaten çok uygun bir fiyatı var. Bundan 2 tane alıp bu bilgisayara takacaksınız. Bilgisayarda depolama alanı olarak 480 GB'lık James Donkey SSD olacak arkadaşlar. SATA 3 SSD tavsiye ediyorum çünkü şu anda fiyatları çok uygun. 409 TL fiyatla şu anda ince hesapta satılıyor. Bu SSD'yi kullanan birçok arkadaşımız var. Gayet memnunlar. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bilgisayarda güç kaynağı olarak FSP markasının 500 Watt'lık güç kaynağını tavsiye edeceğim arkadaşlar. Şu anda Trendyol'da 318 lira fiyatla satılıyor. Bence bu fiyatın hakkını verecek bir güç kaynağı olacaktır. Bu tarz APU sistemlerde çok daha düşük güç kaynakları da kullanabilirsiniz. Ama ilerleyen zamanda iyi bir ekran kartı takmak isterseniz diye böyle bir güç kaynağını sizlere tavsiye etmek istedim.
Diğer taraftan bilgisayarda kasa olarak Gametech markasının Redline Mesh kasası olacak arkadaşlar. Önde 3 tane 12 santimetrelik, arkada bir tane 12 santimetrelik fanı olan, hava akışı bence yeterli seviyede olacak olan, ön tarafı mesh panelli uygun fiyatlı bir kasa var karşımızda. Bu kasanın fiyatı 319 lira. İnanılmaz yüksek bir malzeme kalitesi beklemeyin ama bir fiyat performans bilgisayarı tanıtıyoruz. Bunu da unutmayın. Bu kasa bence bu bilgisayar için fazlasıyla yeterli olacaktır. İlerleyen zamanda ekran kartı takmak istediğinizde de içerisinde yeterli imkanlar bulunacaktır arkadaşlar. Şimdi bu bilgisayarın 3500 TL'yi fazla geçmemesi için sizlere uygun fiyatlı bir monitör önereceğim arkadaşlar. Bu arada ayrıca uygun fiyatlı monitör arayanlar için de bu tavsiye güzel olacaktır. 629.99 TL yani 630 TL fiyatla Acer EK220 QABI kod adlı bir monitör var karşımızda. 21.5 inç ekran boyutuna sahip, ince çerçeveli, 5 ms tepki süresinde 75 Hz FreeSync bir VA panelli monitör var arkadaşlar. Bence bu fiyata bu monitör kesinlikle alınır. Çünkü TN panelde 1 ms olmasındansa VA panelde 5 ms 75 Hz benim tercihim olacaktır. 630 liraya kesinlikle alınabilecek bir monitördür. Monitörün eksisi olaraksa arkadaşlar şunu belirtmem lazım. Bu tarz monitörleri alan arkadaşlar HDMI kablosunun kutudan çıkmadığını söylüyor. Ayrıca HDMI kablosu almak zorunda kalabilirsiniz. Onu şimdiden belirtmiş olayım. Şimdi bu bilgisayarla hangi oyunları oynayabiliriz diye soracak olanlar vardır. Bu bilgisayarla arkadaşlar CSGO, LoL, Valorant, GTA 5 gibi oyunları düşük grafiklerde çok akıcı FPS değerlerinde oynayabilirsiniz. Kesinlikle 75 FPS'in üstünü alırsınız. CSGO, LoL, Valorant'ta ise 100 FPS'nin üstünü alırsınız. GTA 5'te orta grafiklerde hatta birazcık bazı özellikleri yukarı çekerek 60 FPS'i sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgisayar şu anda ekran kartı takılmadığı takdirde bile bence piyasadaki birçok oyunu açar. Buna benzer bir sistemin FPS testlerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanda bütçeniz rahatladığında bu bilgisayara RX 570 ya da GTX 1650 Super takaraksa piyasadaki bütün oyunları çok rahatlıkla 60 FPS'in üstünde oynarsınız. Yani büyük oyunları. CSGO, LoL, PUBG, Valorant'ta ise çok net bir şekilde multiplayer'da rekabetçi seviyelerde FPS değerleri alırsınız arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceklerim genel olarak bu kadardı. Bu sistem hakkında sorularınız olursa yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bunun dışında aklınızdaki sorulara Discord kanalımızda da cevaplar bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Cihaztv YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.